Hepinize selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Kuzey ve bugünkü videomuzda dostlar başlıktan da görmüş olabileceğiniz üzere <laughs> bugün sizlere bakın arkada da gözüken Kaan Kazgan Texture Pack'i tanıtıyorum dostlar. Pack benim değildir. Pack Andree diye bir YouTuber'ın pack'i dostlar. Onun da kanalını açıklamaya koyarım. Kesinlikle bir emek hırsızlığına girmemek için gidip pack'i ondan indirebilirsiniz. Ben pack'i açıklamadaki Discord'umda da vereceğim ayrıca. Açıklamadaki Discord'a gelip pack'i alabilirsiniz. Andre'nin buradan eline sağlık diyorum. Kendisine de selamlar, sevgiler, hayırlı işler diliyorum. Dostlar bu videomuzda dediğim gibi Kaan Kazgan pack'ini <laughs> tanıtacağım. Abi çok mistik, çok goofy bir pack. Dostlar o zaman daha da lafı uzatmaya gerek yok. Hemen oyunumuza geçelim. Ve dostlar oyunumuza girmiş <laughs> bulunmaktayız. Arkada bakın Asosyal Andree diye zaten kanalı var. Dediğim gibi açıklamadan onun kanalına da abone olabilirsiniz. Şurada da var. <laughs> Abi harbi çok goofy pack bu ne?
Kırarım kolunu bak.
Aynen.
Olabilir olmayabilir, her neyse yorum yapmak bana düşmez. Dostlar pek hoşuma gitti. Bu videoyu çekme sebebim ne diye soracak olursanız, günümüzde biliyorsunuz bir savaş cebeci Kaan Kazgan kavgası oldu.
Kırarım kolunu bak.
Aynen.
Buna ithafen böyle video çekmek istedim. Bana da bunu dün yayında bir takipçim söyledi. Abi dedi Kaan Kazgan pek çıktı dedi. Ben de o çok iyi dedim. Hem hani değişik bir content olur bana da diye. Dedim atar mısın bana, ama ben niye düşürdün ki? Ve bugün de sizlerleyiz. Yanlış şey aldım ben yine, kafama tüküreyim. Random kapladım şöyle. Al işte o da aynısını yaptı. Of. Harbi söylüyorum bak, dünyanın en saçma şeyi de. Hop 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 hop. Kaan Kazgan abim. Vallahi oynatıyor ya kral. Adam oynatıyor aga şimdi. Hakkına girmeyelim de. Makro kapa mavi. Anlıyorum hocam.
Biz kötüyüz aynen.
Git kış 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 kış. Oy ay ay, Kaan Kazgan abim oynatıyor bu arada. Ben bu kadar konuşurum, daha da konuşmam abi. Aga daha da konuşmak bana of. Ben de öldüm, o da öldü herhalde. Güzel güzel, çok güzel maçta. Dostlar hemen ikinci oyunumuza geçelim. Ve dostlar ikinci oyunumuza karşınızdayım. Dostlar pek gerçekten çok sade olmuş. Andre'nin eline sağlık diyorum. Diyecek çok da bir şey yok. Güzel bir sky var. Açıkçası PvP geliştirir mi geliştirir ama sade packleri seviyorsanız evet kesinlikle sizin için olan pack. Dubzix Soyun TLT az önce videonu izledim demiş canımın içi. Çok seviyorum seni, çok teşekkür ederim. Dostlar böyle desteğinizi oyun içerisinde hissetmek gerçekten bana çok iyi geliyor. Şu anda 1460 aboneyiz. Bakalım bu videoyu yayınladığımda kaç abone olacağız Allah bilir ama. Soyuntel'e bakalım alacak mı beni? Hoppa, The Knight gelmiş bak yine. Aa, Knight, Knight baba, kral baba pro. Ya beni düşürdün. Aa düşmedi. 0 abone. Aynen. Krallardan. O sıra benim 1460 adam gibi adamın attığı bakış. Kan kazgan misali aga.
Aynen.
Aga ben daha konuşmam da oha ben bu çocuğu nasıl o kadar attırdım.
E senin bu yaptığın adamlık mı şimdi ya kanka? Oy ne attım be. Oğlum benden MMA dövüşçüsü olur aga. Böyle bu kadar iyi CraftRise oynuyorsam kolaymış lan Soy Nutella. Anlıyorum. Evet. Evet anlıyorum dostum. Arkadaşlar size yeni bir şey fark ettim. Ben sanırım kolaymışım. Gelse gel gel yapıyor bak bana. Gel lan gel. Ay. Demir kılıç ne kanka? In. In dedi bana. In. Inayım abi in. İndim kanka. Hemen bir indim ama. Hayırdır ne diyorsun o işe? Ne haber? Ne habersin Canoski? Eline sağlık. İyi oynadı. Oha X-Knight çok ayıp kanka. Aile terbiyesi sıfır bu çocukta ya. Ne kadar ayıp. Her neyse canı sağ olsun diyelim. Kolaydı. Oh hell no. What you saying man? Hell. Dostlar hemen 3. oyunumuza uçalım. Ve dostlar 3. oyunumuzla sizlerle birlikteyim dostlar. Bu part sanırım son part olacak. Hadi bakalım, let's go let's go let's go let's go let's go. Hop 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 hop. Tamamdır. Uf, savaş cebeci abi.
Göt olmasa sıçamazsın.
Bak be adam ya adam. Kaan abim nerede? Of o da burada. Adamlar ya. İkisi de bak beni izliyor aga.
Aynen.
Kanka niye böyle oynuyorsunuz la oğlum? Kendi base'ine base yapmak nasıl bir ucubelik la? Ben anlamıyorum. Arkadaşlar videomuza güzel bir like gelirse bakın 30 like dedim bakın ben. 30 like geçerse eğer aynısından bir daha yapacağım. Ve bu sefer dedim ne dedim ben? Şeyle neydi? Discord üzerinden hepinizin olduğu, hepinizin bana attığı pack'lerden en güzellerini seçip alacağım diye. Dostlar eğer bana pack'lerinizi yollamak isterseniz açıklamada Discord sunucum var. Discord sunucuma gelin. Orada sizin sevdiğiniz texture pack'ler diye bir tane oda var. O odaya gelerek dostlar bana texture pack'lerinizi atabilirsiniz. Texture pack'leri oradan alıp oradan oynayacağım. O yüzden oraya gelmeyi kesinlikle unutmayın. Efsane bir seri yani dostlar. Harbiden YouTube CraftRise'ın böyle en sevilecek olan en yeni serisi diyebilirim. Yakında onu VIP yapacağız. Sonra MVP falan yapacağız. Baya baya ilerleteceğiz yani o seriyi. Çünkü ben tutacağını düşünüyorum açıkçası. O yüzden bu seriye katılmak isterseniz daha en erken zamandan kesinlikle Discord'uma gelmeyi unutmayın. Discord'dan önce abone rol odasından YouTube abonesi rolü almanız lazım. Ardından tüm pack odaları sizde açılacak. Hem sizin bana pack atabileceğiniz oda açılacak hem de benim videolarda kullandığım pack'lerin olduğu oda açılacak dostlar.
Oğlum iki tane obsidian kırılması niye bu kadar sürdü lan? Aldım mı aldım obsidian. Obsidianleri alıp şimdi kendi base'imi kapatacağım. <laughs> Evet biliyorum çok goofy bir şey ama yapacağım bunu. Neden olmasın çünkü. Çünkü why not? Ah hayır lan ne? What the fuck, cidden orada bekledim mi o kadar? Ucube seni ya vallahi. Çok ucube var dostlar bu oyunda. Şimdi kabul edelim, harbiden fazla ucubesiniz yani, yapmayın. Al işte, al işte. Oğlum sen ucube misin? Sapık mısın? Deli misin? Hangisisin bilemiyorum ama. Kanka onu oraya koyman sana ne kazandırdığı için al işte, elendin. Ne? Gerek var mıydı şimdi buna? Bana kalırsa yoktu ama yine tabii ki de sen verirsin. <laughs> Yani iki TNT koydu. Kendi TNT'si ona hasar verdi. Hem kendi TNT'sini öldü. Hem de Sesk. Aynen ondan. Tut tut dururut tut dururut durut durut durut. Şunu şöyle yap. Hayır. Beni öldürem öl. Neyse. Eline sağlık Ayaz Baba. Ayaz Baba eline sağlık Ayaz Baba. Dostlar ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Peki açıklamadaki Discord sunucusundan inceleyebilirsiniz. Asosyal Andre'nin kanalında açıklamaya bırakacağım. Pack'in yapımcısı Asosyal Andre şöyle. Ona da kesinlikle abone olmayı unutmayın. Pack'in yapımcısı emeğine saygıdan abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçıyorum. Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla ve sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.